İzan-ı kalbi olmazsa tefekkür nakıs ve noksandır. Yakin nurun inkişaf etmesi. Çıplak gözle karşı dağa baksan bir şey göremezsin. Ama dürbünle yaklaştırdığın zaman ne oluyor?
Netleşiyor.
Hakikat netleşiyor. Şimdi bakın ya, yakin nuru inkişaf ettiği zaman bak sana ahiret görünüyor ya. Kabir var mı? Azap var mı? Münker var mı? Nekir var mı? Helalin hesabı var mı? Haramın azabı var mı? Ve hakeza bakın. Yakin nuru inkişaf ettince Müslümanda kulluk terazisi hassasiyet kesbediyor. Bura karpuz tarlasına gittin. Ya bana şu beş kilo bir karpuz ver, adam hemen alıyor. beştir, altıdır, bakar mı tarlada? Terazisi nedir? Hatta elle tartar. Şeye de ihtiyaç yok değil mi? Al sana der. Tarlada yüzlerce, binlerce karpuz var. Ama kuyumcu çarşısına gittiğin zaman altını neyle tartıyorsun? Hassas teraziyle. İman inkişaf edince insanda hassasiyet ziyadeleşiyor. Bu haramdır, bu da helaldir. Bu da mekruhtur. Sahabeler nasıl sakınmışlar ya? Harama girmemek için. Nasıl gayret göstermişler?